İşte aşk, işte muhabbet, işte sevda. Bir yılan nasıl yanmış Resulullah'ın aşkıyla, muhabbetiyle. Yanmaya var mıyız canlar? Yandım ben. Ben yandım yara. mübarek sultanım Hazreti Ebubekir'i sıddıkın yanında alarak Medine yollarına revan olmuşlar Efendim Sultanım Canlar canı Güzeller güzel efendim Gelmişler sevirim arasına, Hazreti Ebubekir'i sıddık ile beraber Efendimin uykusu gelmiş. İstirahate çekilmişler. Hazreti Ebu Bekir Sıddık kurban olam. Hazreti Cebrail Aleyhisselam geldi dedi ki ya Resul. Eğer Ebu Bekir kalmasaydı helak olurdum ya Muhammed. Dedi o büyük zat. İşte mağarada, Resulullah'ın başında bekliyor Efendim uyusun diye Mağarada delikler varmış aşıklar Delikleri sarı inan, kapattı o dost Ama cübbe ve sarık yetmedi delikleri kapatmaya ellerini ve ayaklarını uzattı Hazreti Ebu Bekir. Aradan bir zaman geçti ki, o Hazreti Ebu Bekir e Sıddık radıyallahu anh, mübarek ayağını bir yılan ısırmış. Sıddık kökber dayanamamış, acıya Mübarek kendisini sıkmaya başlamış. Kendisini sıkınca mübarek gözünden yaş gelmiş. O canlar canının, o güzeller güzelinin mübarek yüzüne damlamış. Efendim, sultanım uykudan uyanmış. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a dönerek ne oldu ya Eba Bekir? Bir şey yok ya Resulallah. Ne oldu ya Eba Bekir? Bir şey yok ya Resulallah. Diyerek bayılmış mübarek. Düşmüş yere. Efendim. O canlar canı sultanım. Mübarek tükrüğünü Yılanın sırmış Olduğu Yere Sırmış Mübarek Ayağa Şifa Bulmuş Canlar Efendim Sultanım Mağara Deliğinden Başını Gösteren Yılana Doğru Dönmüş Ey Yılan Bana Bak Yılan Konuşmaya Başlamış Resulullahla Buyur Ya Resulallah Başlamış yılan Efendim demiş ki Ey yılan Resulullah'ın arkadaşı olan sıddık Ekber'i Sokmaya haya etmedin mi ey yılan Yılan ağlamaya Başlamış aşıklar Ya Resulallah Bismillah Hazreti İsa'dan duydum. İsmini duyar duymaz. ismini aşık oldum. Aşık oldum. Dedi ki Hazreti İsa, Ahmet adında bir peygamber gelecek. Sevir mağarasında konaklayacak. Ya Resulallah, özür dilerim o mübarek cemalini görmek istedim. Mübarek cemalini görmek isterken, <laughs> Sıddık-ı Ekber'in ayakları engel oldu ya Resulallah. <laughs> diye ağlamaya başlamış olan. Altı yüz seneden beri bu mağarada senin nur cemalini görmek için bekliyorum. Cehennem kükreyip kalktığı zaman, ateşin üstüne yaktığı zaman, annesi kızından kaçtığı zaman, mahşer meydanında ne olur bana da şefaat eder misin ya Resulallah? Şefaat ya Resulallah. Demiş yılan, işte ben buna yanıyorum. Bir yılan kadar olamadım ya Yılan kadar Rasulullah'ın aşkına yanamadım, yanamadım yara.